dört bin iki yüz watt kendi tasarlamış olduğumuz Power Station'ımız. Bu cihazımızın içinde iki bin beş yüz altmış watt saat lityum demir fosfat batarya takılı arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bataryalar patlamıyor, yanmıyor, zehirlemiyor. iki bin on dokuzdan beri YouTube kanalımı takip edenler bu bataryalarla ilgili çok içerik ürettiğimi, çok ürünler tasarladığımı, yaptığımı bilirler arkadaşlar. Ve bu cihazımızın içinde de lityum demir fosfat batarya taktık. Ayrıca içinde altmış voltla beş yüz volt aralığında bataryasını şarj etmek için yirmi yedi amperi destekleyen bir M P P T solar şarj cihazı var. Bu yüksek voltajı bu cihazımız M P P T sayesinde yüz yirmi volt, yüz yirmi amperle içindeki bataryanın dolmasına olanak sağlıyor. Tabii bu güneş panelinin kalitesine göre değişir arkadaşlar. Şebekeden bu cihazımız yine yüz ampere kadar içindeki bataryasını şarj edebilir. Şimdi ben yüz amper diye diyorum diye herkes iki yüz yirmi volt, iki yüz otuz volttan yüz amperle mi çekiyorsun diye, e, yorumlar yazıyorlar. Öncelikle şunu bir açıklık getirelim. iki yüz yirmi volt, iki yüz otuz volt gibi bir şehir şebekesinden yüz amper çekersek yirmi iki buçuk kilowatt yapmış olur arkadaşlar. Yanlışım varsa da yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. iki yüz yirmi voltun, e, biz sadece yirmi yedi yirmi sekiz voltu düşürerek o aradaki voltaj ampere dönüşüyor. Ampere dönüştüğü için şehir şebekesine maksimum üç üç buçuk kilowattlık bir, e, enerji tüketimi yansımış oluyor. Daha fazlası yansımamış oluyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ö, kafa karışıklığı da gitmiş olsun. Cihazımızın yan tarafında kutup başlıklarını görmekteyiz. Buraya istersek ekstra batarya takabilir ve cihazımızın batarya kapasitesini arttırabiliriz. Tabii bu kutu, kutunun içerisine de yine beş kilovata kadar bataryayı sığdırabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz de dört K W inverter'a sahip beş buçuk kilowattlık bataryaya sahip bir cihazda satın alabilirsiniz. Ama bu cihazımız isteğe göre iki buçuk kilowattlık depolamaya sahip bir ürün olarak müşterimiz istedi. Yine dışarıdan bu cihaz bize gelmeden de bizim göndereceğimiz bataryayla, e, batarya kapasitesini yirmi kilowattlara kadar yükseltebiliriz. Fan çıkışlarımızı görmekteyiz arkadaşlar. Burada da şehir şebekesinden şarj edebileceğimiz bir kablomuz mevcut. Bu kablomuzu hem cihazımızı şarj edebilir hem U P S olarak da bu ürünü kullanabiliriz.
Ayrıyetten de cihazı istediğimiz şekilde ayarlama yapabiliyoruz. Yani sürekli prizde takabili-, takılı kalabilir. Şarj olduktan sonra batarya bekler arkadaşlar. Şehir şebekesinden aldığı enerjiyi evimize yansıtır ve elektrik gittiğinde bu ürünü biz kesintiyi hissetmeden kullanabiliriz. Cihaz üzerinde U S B portu ve tip C çıkışı bulunmakta. Yine yirmi dört volt yüz watt'a kadar destekleyen bir çakmaklık portu koyduk. Yine on iki yirmi dört voltla çalışan buzdolaplarımızı bu soket sayesinde buradan çalıştırabileceğiz. Burada güç açma kapama tuşu var. Bunu bir kere bastığımızda açılır. Tekrar, e, bir on beş saniye basılı tuttuğumuzda cihaz komple kapanır arkadaşlar. Uzun süre bu cihazı kullanmayacaksak da cihazı tam şarj edip buradaki power on off anahtarını uzun süre basılı tutarak bu kırmızı ışığın söndüğünü gördüğümüzde bu cihazı şarj etmeden tam şarjı bir şekilde altı ay boyunca uyutabilirsiniz arkadaşlar. Bataryası herhangi bir, e, problem yaratmaz. Yine iki yıl bu ürün bizim garantimiz altında arkadaşlar. Cihazın diğer tarafında ise fan girişlerini görmekteyiz. Burası havalandırma girişleri arkadaşlar. Buradan aldığı soğuk havayı içeride sirkülasyon yaparak buradaki iki fan sayesinde dışarıya atmış oluyor. Cihazımızın içi kesinlikle ısınmamış oluyor arkadaşlar. Cihazımızın ağırlığı yaklaşık otuz üç ile otuz beş kilogram arasında. Tekerlekli bir model. İstersek bu tekerleği çıkartabiliyoruz. iki buçuk kilowattlık bir batarya takılı bu cihazın içinde ve şehir şebekesinden yine yüz ampere kadar şarj edebildiğimizi söyledim. Böylelikle içindeki bataryayı arkadaşlar bir saat gibi kısa sürede şarj edebileceğiz anlamına geliyor. yüz yirmi amperlikte bir M P P T solar şarj cihazı var. Böylelikle eğer yeterli bir güneş paneline sahipsek, tam verimde alıyorsak yüz yirmi amperle içindeki bataryasını yine, e, yaklaşık kırk beş dakika gibi kısa sürede şarj edebiliyoruz. İstersek hem şebekeden hem de güneşten yine hızlı bir şekilde içindeki bataryayı şarj edebilir. Şarj etme süresini yarım saat yani otuz dakikaya kadar düşürebiliriz arkadaşlar. İçinde kullandığımız bataryalar çok kaliteli bataryalar, hızlı şarjı ve deşarjı destekleyen bataryalar. O yüzden bizim cihazlarımızı tercih etmeniz için bir neden olmuş oluyor arkadaşlar. Ekstra batarya bu cihazı takılabildiğini söylemiştim. Daha önce üretmiş olduğumuz on dört buçuk kilovata kadar olan böyle bir ürünümüz var. Yine bu şekilde bir kutu göndererek size E, tekerleğe sökülüp takılabilir olduğunu söylemiştim. E, batarya altı koyarız. Bu cihazı üstüne koyarak çift katlı olarak bu ürünü yine taşınabilir halde Power Station olarak kullanabiliriz. Yine batarya kutup başlıkları burada. Buraya bağlayarak diğer bataryaya entegre etmiş oluruz. Tabi rüzgar türbünü de bu cihazı bağlayabiliyoruz. Onu söyleyeyim. Burada güneş paneli girişlerimiz mevcut arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa videomun açıklama kısmında WhatsApp numaramız mevcut arkadaşlar. WhatsApp bu katalog bölümünden bu ürünlerin özellikleri, fiyatları yazmakta. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.